Bunları ölçüp Tabağımın önüne ama, olsun. Bir şey olmasın? Kaşıyor aslında. Ben şey dedim, normal.

kom Ne var ya? Var mı? Biraz var ama sen. Öbür yüzünü çeviriyor. Bursa'da arı sütü üretimi yapıyoruz şu anda. aşağı yukarı 300 kovanımızla arı sütü üretimini yapıyoruz. Yani üç, üç aile biz burada. Hı, hı. Hem üretimini yapıyoruz hem satışını yapıyoruz. Kendi ürün, ürünlerimizi satıyoruz. Nasıl başladınız efendim bu işe? Nasıl başladık biz bu işe? Hobi olarak başladık biz bu işe. Ee, fabrikada çok uluslu bir e, fabrikada çalışıyorduk. Orada çalışırken e, bir eğitime gittik. Kursa, ziraat kurs açmış. Oraya gittik. Orada e, arı sütü üretimi ilgimizi çekti. Ve e, arı sütü üretmeye başladık. Ama e, üretim, yani şöyle ilk sene 15 kovan aldık. Ondan sonra 30 kovan, 50 kovan, 100 kovan bir yerden sonra yetişmemeye başladı. Biz de fabrikayı bıraktık, bu tarafa döndük. Severek yaptığımız bir iş. Nedir efendim bu arı sütü? Arı sütü genç arıların 4 ile 12 günlük işçi arıların yutak bezlerinden salgıladıkları boza kıvamında, kremsi, jel kıvamında bir şey madde. Niçin üretiyor bunu arılar? Niçin üretiyor bunu? Yavru arılarını beslemek için. Kral arıyı besliyorlar. Yavru arılarını besliyorlar. Larvalar 3 gün arı sütüyle besleniyor. Kraliçe arı 6 gün, kraliçe olacak larva arı 6 gün arı sütüyle besleniyor. İşçi arılar 22 gün yaşıyor, 42 gün yaşıyor. Yani 22 gün larva dönemi 42 gün yaşıyor. Kraliçe arı 7 seneye kadar yaşadığı biliniyor. Ömrünü uzatıyor yani bu. Evet. Yani e, hücre yenileme özelliği var. Evet. Gençleşiyor mu efendim bu sütü kullananlar? E, tabii. Yani, e, çocuklarda beyin gelişimi, e, gençlik iksiri diye tabir ediliyor. Hı hı. E, çok fazla yani çocuk sahibi olmak isteyenler özellikle doğurganlığı artırıyor. Hı hı. Yani sperm kalitesini, sperm sayısını artırıyor, hareketliliğini artırıyor. Yani, yani büyüme gelişimi olanlarında Evet, büyüme gelişimi oranında da çok faydalı. Hı hı. Çocukların beyin gelişimi, büyüme. Mesela kilo almayan çocuklara bundan veriyorlar. Başlıyor iştah açılıyor çocuğun, kilo alıyor. İşin üretimi geçmiş yıllarda bildiğimize göre ülkemizde 30 ton arı sütü tüketiliyor. Üretilen aşağı yukarı 2 ton civarı. 2-2,5 i̇ki, iki ton civarı. Yani son zamanlarda biraz arttı belki 2,5-3 üç Ne kadar açık, açık var? Çıkmıştır. Yani 27-28 ton bir açık var ama dışarıdan Çin'den takviye ediliyor bu. Yani şimdi bizim sattığımız ürün 10 bin lira. Oradan gelen ürün 1500 lira. Yani kalitesini siz karar verin artık. Hı hı. Nerelere gönderiyoruz talep görüyor mu efendim? Arıyor, şey Nerelere gönderiyoruz? Ülkemizin her tarafına gönderiyoruz. Yani Bütün müşterilerimiz var. Almanya'dan, Avrupa'dan gelen Almancılar ya, özellikle yaz tatillerinde e, direkt gelip bizden ürün alıyorlar. Ne kadar efendim şu an bu yıl fiyatı? 10 bin lira. 10 bin lira. Peki ne kadarlık bir süt satımı oluyor yıllık? Yani ne kadarlık süt satımı oluyor? Kaç kilo satıyorsunuz? 30 kilo. Yani 30 kilodan tut 100 kiloya kadar satabiliyoruz. Satabiliyoruz. Yani üretimimiz e, geçen yıl 54 kiloydu. Onun hepsini bitirdik. Ondan önceki yıl 79 kiloydu, onu da bitirdik. Bu yıl ne kadar yani bitirdik? Yetmiyor. Yetmiyor. Evet. Yani siparişler arka arkaya geliyor öyle İsparişler mi? Siparişler arka arkaya geliyor, yoğun oluyor. A8'de başlıyoruz. Hı hı. 11, 11.5, 12 gibi işimizi bitiriyoruz. Kesinlikle Ayrımızı bitirip çalışıyoruz. Hep beraber. Nasıl keyifli bir iş mi? Çok keyifli. Ya, keyif olmadan zaten bu iş yapılmaz. Hı keyif almak lazım. Baldan Ziyade asıl ürettiğimiz ürün ar üstü ve propolis'tir. Hı hı. Şu an burada e, sizin de gördüğünüz gibi az önce üstü hasatımızı yaptık. Bu günlük olarak her gün yaptığımız bir iştir. Biz Teknik. bunu biz bunu Nisan aylarından ta Eylül aylarına kadar devam ettiriyoruz bu şekilde devam ediyor. üstü daha da uzmanlık gerektiren bir hı hı. E, farklı bir alan. Evet Tabi biraz daha bilgi birikimi gerektiriyor. En çok bu konuda tavsiyemiz insanlara üreticiden almaları, üreticiyi tercih etmeleridir. Hı hı. Daha önce de hep bahsetmiştik bunu maalesef piyasada çok fazla ithal ürün var. Evet. İtalyan ürünlerin e, güvenilirliği gerçekten tartışmalı. Evet. E, özellikle bu kadar ekonomik ekonomikte yüksek bir olan ürün için yerli ürün tercih etmelerini tavsiye ederim. Şimdiye kadar bu ürünü alıp düzenli olarak kullanan insanlardan çok güzel, çok olumlu geri dönüşler aldık. Hı hı. E, en basit rahatsızlıklardan tutun, bir üst solunum yolu enfeksiyonlarından tutun, çok daha ağır kanser hastalarına kadar e, ürünleri kullanıp hı hı. faydasını gören e, hastalıklarını gerileten çok fazla insanlarla karşılaştık çok güzel geri dönüşler aldık Bu bizim için de çok büyük bir mutluluk kaynağı aynı zamanda bir motivasyon kaynağı